Merhabalar, kredi kartlarına düzenleme gelecek mi? Videomun konusu bu. Umarım sizlere faydalı bir video olur. Videomu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Şimdi şöyle bir konu var. Kredi kartlarına düzenleme geleceğini yeni Merkez Bankası Başkanı da ilk sunumunda söyledi. Ve büyük, çok büyük ihtimal seçimin hemen arkasına kredi kartı düzenlemesi gelecek. Aslında seçim olmasa belki çok daha erkenden bu düzenleme yapılabilirdi ama biliyorsunuz seçim döneminde mümkün mertebe her şey ertelenir. Hükümetin, iktidarın çok iyi olduğuna dair sürekli bir algılar yapılmaya, algı operasyonları yapılmaya başlandı ve bu da bunun bir parçası. Ama Nisan ayıyla beraber kredi kartı ile ilgili ciddi düzenlemeler gelebilir. Şimdi tabii olaya ilk önce şöyle bakmak lazım. Bu kredi kartı düzenlemesi neden yapılıyor? Şimdi kredi kartı düzenlemesinin yapılma sebebi şu. Şimdi insanlar e, ihtiyaçlarının birçok kısmını kredi kartıyla alıyor ve kredi kartı harcamaları her geçen dönem daha da çoğalıyor. Ve hükümetimizde, ekonomi yönetimimizde, hükümetimiz demeyelim, ekonomi yönetimimizde biliyorsunuz bizim ülkemizde ilk önce bir maliyet enflasyonu çıktı. Daha sonra talep enflasyonu da oldu. Yani biz maliyet ve talep enflasyonunu yaşayan bir ülke olarak enflasyon sarmalına gömüldük. Şimdi burada bakın maliyet ve talep. Şimdi talebi kısmaya çalışıyorlar. Şimdi bu talebi insanların harcama yapmalarını engelleyerek önüne geçmeye çalışıyorlar. Şimdi bu ne kadar gerçekçi ve ne kadar mantıklı? Enflasyonu düşürecek, enflasyonu belli bir noktaya kalıcı olarak getirecek çözüm kesinlikle bu değil. Çok basit. Kuru düşürürsünüz, üretiminiz artar ülke olarak ve o zaman enflasyon düşer. O zaman enflasyonunuz can sıkıcı bir durumda olmaz. E şimdi bu olmadığına göre ve bu yapılmadığına göre insanların harcamalarını kısıtlayarak sanki sadece talep enflasyonu varmış gibi bu ülkede bunun önüne geçmeye çalışıyorlar. Peki maliyet enflasyonunu ne, ne yapacaklar veya onunla ilgili ne yapmayı düşünüyorlar? Mesela dolar kurunu düşürme ile ilgili bir plan var mıdır? Yoktur. Peki onun dışında devlet kendi eliyle bir üretim çabası içerisinde midir? Bir kaynak yaratma çabası içerisinde midir? Onu bilmiyoruz. Ara sıra bir petrollerden bahsediliyor. Bilmiyoruz onlar ne oldu, çıktı mı, çıkmadı mı, çıkarılıyor mu bilmiyoruz ama onun dışında bir duyduğumuz bir şey yok üretim anlamında.
Yani ne kadar dışarıya az bağımlı olursak o kadar enflasyonumuzun az olma ihtimali var. Bu net. Bunu herkes biliyor. Bunu sekiz yaşındaki, dokuz yaşındaki çocuklar da biliyor. Burada bir sıkıntı yok. Ama bununla ilgili bir şey yapılıyor mu? Mesela bunu kimse bilmiyor. Ben bilmiyorum mesela. E peki bu yapılmıyorsa kredi kartı harcamalarında insanları engellediniz. Tamam. Talep enflasyonunu azalttınız. Maliyet ne olacak? Ya döneceksin, dolaşacaksın, gene oraya geleceksin. Şimdi sen kredi kartındaki talep enflasyonunu azalttın. İnsanların harcamalarını engelledin. Tamam. E peki bu insanları biraz anlamak gerekmiyor mu? Yani şimdi bu gıda enflasyonunda biz dünya birincisi ülkelere çok yakınız. Yani beş tane ülke saysam bir kesin bizizdir yani. Ve sürekli pahalanıyor. Yani mesela bugün aldığın peynirin iki hafta sonra aynı fiyattan alacağınla ilgili emin değilsin. Emin olamazsın yani. Böyle bir şey yok zaten. Ya da gittin bir lokantada yemek yedin. Bir ay sonra bir daha gitmek istedin. Aynı fiyatı bulamayacaksın. Bak bizde böyle bir enflasyon var. E şimdi bu insanlar bu hayat pahalılığına, hayat pahalılığıyla mücadele edebilecek sanki nakitleri mi var? Yani bu birinci ihtiyaçtan bahsediyoruz, gıdadan bahsediyoruz, yemeden içmeden bahsediyorum ben. Uçak almadan bahsetmiyorum. Saraylar, saray yaptırmaktan bahsetmiyorum ya da yüz beş yüz elli bin odalı bir yerlerde oturmaktan, yaşamaktan bahsetmiyorum. Basit. Bu insanların birinci ihtiyaçları yeme, içme, hayatta kalma, yaşama. E siz o zaman Türkiye'yi Survivor'a mı döndüreceksiniz? Ben onu anlamadım. Yani Türkiye'yi o zaman Survivor'a bir döndürme çabanız var. Ya enflasyonun böyle düşmeyeceğini herkes biliyor. Peki kredi kartı ile ilgili nasıl düzenlemeler yapacaklar? Ne yapacaklar? Şimdi birincisi kredi kartlarının faizinin yüzde altıya kadar aylık yüzde altıya kadar yükselmesine dair bir kulis bilgileri var. Yani yüzde altılara kadar. Şu an yüzde üç nokta elli dokuz olması lazım. Yani kredi kartı faizini inanılmaz yükseltecekler. Birincisi bu. İkincisi kredi kartındaki taksit sayısının bayağı bir indirecekler. Sınırlama getirecekler.
Kredi kartlarıyla ilgili bu şekilde bir önleme çabasına girecekler. Daha sonra limit. Kredi kartlarındaki limit. Ya zaten kredi kartlarındaki limit normal şartlarda da azaltılsın ya. Ya benim diyelim ki gelirim kırk bin lira, örnek veriyorum elli bin lira. Ya bana bir kredi kartı vermiş. Bu arada benim o kadar yok yani, limitim de yok. Ee, yüz elli bin limit vermiş. Neye veriyorsun ya yüz elli bin? Yani neye veriyorsun? Yani işte bunu, bunu da mümkünse ertelesin. Yani mümkünse zaten indirsinler. Yani ondan dolayı bu limit indirimi de olacak. Yani faizini artıracaklar kredi kartının, taksitlere sınırlama getirecekler ve limitlere de sınırlama getirecekler. Bu şekilde bir planları, programlarının olduğu haberi her yerde yayınlanıyor. Bu şekilde kulisler var ve günün sonunda da zaten düşündüğünüz zaman ne yapabilir ki zaten başka, bu saydığımın dışında kredi kartı ile ilgili nasıl bir düzenleme yapabilir ki zaten? Bunları yapacak. Ya bunların ama getireceği insanlara zararları düşünmek lazım. Yani bir veya birkaç kişinin iki üç senedir yapmış olduğu çok büyük hataları millete mal etmenin, millete fatura etmenin neye sığdığını artık siz ona karar verin. Yani sonuç olarak şunu söylemekte fayda var. Birincisi, kredi kartı ile ilgili düzenlemeler gelecek. Onu söyleyelim. Seçimden sonra e, çok acımasız kararlar alınabilir. Çünkü dört yıl seçim yok. Bakın dört yıl seçim yok. Anayasayla ilgili herhangi bir şeye girmezlerse bir dört yıl seçim yok. Ve durum o kadar kötü ki. Yani buna sanki Cumhurbaşkanı da artık ikna olmuş gibi duruyor. Çünkü karışmıyor yani. Enteresan şekilde ekonomi yönetimine karışmıyor. Ee, ama bu karışmayacağı anlamına gelmiyor. Ki zaten bizim en büyük sorunumuz bu. Yani dışarıdaki yabancılar da bir güven yok. Ha, bir güven yok yani. Bu zamana kadar karışmaması onlar için bir şey ifade etmiyor. Her an karışabilir diyorlar yani. Her an karışabilir mantığıyla bakılıyor dışarıdan bakıldığı zaman. Yani dışarıdaki yabancı, yabancı yatırımcı bu şekilde bakıyorsa Mehmet Şimşek şu ana kadar emin olun Mehmet Şimşek'in ismine istinaden ki ben çok çok e, yani bizler için iyi bir ekonomi bakanı değil, hazine, iyi bir hazine maliye bakanı değil. Bize faydası olacak bir, bir hareket yapmaz. Biz dediğim millet. Onu söyleyeyim. Ama nedir, dışarıda itibarı var mıdır? Vardır.
O para gelirdi. Emin olun gelirdi. Mehmet Şimşek olsaydı eğer sadece tek mevzu o para gelirdi Türkiye'ye ama buradaki sorun Mehmet Şimşek değil. Çünkü Mehmet Şimşek'e bile ya sen görevde kalabilecek mi diye soru diyor ki kendi de açıklama yaptı zaten. Dedi ki seçimden sonra da buradayım. Ya bu bunlar artık o kadar ayyuka çıkan şeyler ki e, ya böyle bir şey olmasa çıkıp Hazine Maliye Bakanı böyle bir açıklama yapar mı? Ya çünkü artık kendine kadar gelmiş demek. Kendine kadar gelmiş. Hani o kadar konuşuluyor ve çıkıyor açıklama yapıyor. Diyor ki hayır diyor, ben seçimden sonra da görevimin başındayım. Biz işte bir orta vadeli plan kurduk, bir ekonomi planımız var. Onun yolunda devam edeceğiz. Ya bu şekilde yani. Yani sonuç olarak bir, faizi yükseltecekler kredi kartında. İki, taksit sınırlaması getirecekler. Üç, limitleri düşürecekler. Ki zaten beklenen e, uygulamalar da bunlar. Zaten başka da ne yapabilirler? Hiçbir şey yapamazlar. Yani uzun lafın kısası bu düzenlemeler gelecek, bilginiz olsun. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız.